Merhaba, bugün milföy hamurundan kıymalı pide yapalım. İç harcımız için 1 adet yeşil biber ve 1 adet kırmızı biberi ince ince doğrayalım. 2 diş sarımsağımızı dövelim ve 1 adet soğanımızı da rendeleyelim. Daha sonra 1 tatlı kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı biber salçasını karıştırıp ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biberi, 400 gram dana kıyma, 1 adet kabuğunu soyduğumuz domatesi doğrayalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve tüm harcımızı elimizle yoğurarak karıştıralım. Milföy hamurlarımızı kolay açılması için azar azar unlayarak açalım ve kenarlarını içe doğru katlayıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Hamurlarımızın tabanına çatal veya kürdan yardımıyla delikler açalım. Pidemizin kenarlarına fırça yardımıyla yumurta sarısı sürelim ve hazırladığımız iç harcını hamurlarımızın içine kaşık yardımıyla yayalım. 180 derece fırında kontrollü olacak şekilde 40 dakika pişirelim. Ben pişmesine 5 dakika kala üzerine kaşar peyniri rendeledim. Tamamen tercihinize bağlı. Ve işte pidelerimiz hazır. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.